Düğünlerdeki takılar zekat olur mu diye bunu da çok soruyorlar filan. Yani şimdi bir taşla iki kuş vurmak istiyor adam. Yani ona zekat olduğunu söylemiyor. Bir taraftan hani e, işte milletin içinde rezil olmama adına işte gidelim bir şey verelim hesabıyla hareket ediliyor. Bir taraftan da madem verdik bu hem hediyeye sayılsın hem de zekata sayılsın diye böyle bir taşla iki kuş, hatta bir taşla bir sürü kuş vurmayı deneyen bazı arkadaşlar var. Yani hediye hediyedir, o başka bir şey. Eğer durumu müsait değilse evlenen kişinin ona infakınız olsun. Ona sadakanız olsun kardeşim. Ama zekat e, kurumsal anlamda kimlere verileceği belli olan bir ekonomik yardımlaşmadır ve burada muhatabın mutlak fakir olması gerekir. Sizin düğünde takı taktığınız işte e, gençlerin belki o anda onlara takılanlar düşünüldüğünde belki de artık fakir değillerdir. E, oysa biz e, evlenebilecek duruma geldiğine göre epeyce imkanı vardır. Oysa biz zekatı, sadakayı, yardımlaşmayı gününü geçiremeyecek kadar zor durumda olan insanlar için bir kalem olarak görüyoruz. Onun üzerinden bir söylem geliştiriyoruz. E, malın, malın garibanla bölüştürülmesi manasına gelen bu çok önemli ibadeti biraz daha hassas davranarak e, anlamak ve uygulamak gerektiğini söylüyoruz. Bunun dışındaki diğer söylemleri yani olur mu olmaz mı filan. Yani bunu bana niye soruyorsunuz ki yani? Onun olmadığını sen de biliyorsun yani. Öyle değil mi? Sen de gayet iyi biliyorsun yani. Hediye ise hediye, takı ise takı, zekatsa zekat yani. Zekatı, takıyı ikisini beraber halletmek çok çok doğru bir iş gibi gelmiyor bana. Ama cidden hiçbir şeysi yoksa birinin ona verilen şey zekat olur mu? Ee, yani adına takı demeyin. Zekatsa zekat deyin. Hatta karşı taraftakinin onun zekat olduğunu bilmesine gerek de yok. Siz Allah rızası için niyetinizi öyle yapın. Onu yani garibanı destekleme anlamında ona infakınız olsun. Zekatı gününü, öğünü, öğününü geçiremeyecek kadar düşkün olan insanlar için e, düşünmek en iyisidir, en doğrusudur. Meseleyi onun üzerinden yorumlamak daha isabetli bir tavırdır diye düşünüyorum.